Müzik dersi, beden eğitimi dersi ve resim dersi nasıl geçti onun örneğini vereyim. Tamamı neredeyse boş geçti. Evet, makul. Bence de olmalı. Verilmeli yani. Bunlar ısrarla verilmeli çünkü bu üçü biraz disiplinle ilgili. İnsanın kendini disipline etmesiyle, kontrol etmesiyle, sabırla, estetikle, dünya üzerindeki yerini ve konumunu anlamak ve anlamlandırmakla, bedenini tanımakla ve eşyayı anlamakla ilgili. Şöyle tam tersinden sorarsak, özellikle yine örgün eğitim üzerinden gideyim örneğime. Ben ilkokuldan itibaren düşünüyorum. Bu üç ders için, sorduğunuz üç ders için müzik dersi, beden eğitimi dersi ve resim dersi nasıl geçti onun örneğini vereyim. Tamamı neredeyse boş geçti. İlkokulda biraz yapıldı. Müzik neredeyse yoktu. Resim yapıyorduk ama çok sıradan. Beden eğitimi de serbest oyunlarla. Çocuklar kendi aralarında oyunlarla. Arada bir öğretmenle oynuyorduk. Öğretmenle beraber bir oyun oynuyorsak, böyle organize olduysak bayılıyordum yani oyuna. Onu hatırlıyorum. Ki o yaşta çocukların öğretmeniyle bir takım kurallı oyunlar oynaması hayatında yaşayabileceği en zevkli şeylerden biridir. Bununla beraber diğer üç ders için de geçerli. Şimdiye kadarki yapılan eğitimle ilgili çalışmalarda çok iddialı belki ama öğrencilerin elini kullanarak yaptığı şeylerden daha iyi ona öğreten bir yöntem yok. Yani diyelim kalem kağıt kullanarak, yazarak öğrenme veya buna benzer elini kullanarak, elle yaparak öğrendiği bilgi en kalıcı, en gelişmiş, en doğru, en etkili öğrenme yöntemidir. Bunun yerine daha etkili bir öğrenme yöntemi halen gelmedi. Ve bu üç ders buna benzer becerileri yaşatır çocuklara. Ve bu üç ders sadece o dersle ilgili olan kazanımlar için değil. Aynı zamanda çocuğun bazı estetik duygusu gibi, kendini ifade etme gibi, diğer arkadaşlarıyla ilişkilerini yönetme gibi, liderlik gibi, kurallara uymak, talimat almak, talimat vermek ve benzeri daha sayamayacağımız pek çok beceri ve davranışı, sosyal davranışı, liderlik davranışını, yani günlük hayatta insanların ihtiyaç duyduğu, pek çoğunu yapmakta zorluk çekenlere zor eğitimle kazandırdığımız becerileri kazanabileceği dersler. Ve şöyle de bir şey var. Bu dersler eğer doğru ve yeterli yapılsa çocuklar o dersten enerji alacaklar. Her ders için, bu üç dersin üçü için de söylüyorum. Örneğin müzik dersi için. Birlikte bir marş söylesinler. Birlikte koro halinde bir nakaratı söylesinler. Neyse o an müzik formatına uygun olarak. İşte ritim tutsunlar birlikte. Müzik öğretmenliği bölümü öğrencilerinin de derslerine giriyorum. Formasyonla ilgili pedagoji öğretiyorum. Onların bu arada nelerle uğraştığını da görüyorum. Örneğin beden kullanarak yapılan bir müzik var. Çok hoşuma gitti o benim. Bedeni kullanarak ritim tutuyor. Bunu öğrendim. Çocuklarla evde, ufak çocuğumla evde deniyoruz. Ufak ufak ritimler tutmaya çalışıyoruz. Bazen kendim yaptığımda bile hoşuma gidiyor. Farklı duygu Yaşamana sebep oluyor. Bunu onunla yaşıyorsun demek ki. Öyle bir etkinlik olursa kendini bulan öğrenciler olacak. Resimde resim yapacak. Resim sadece kalem alıp bir kağıda bir şeyler çizmek değil. Güzel sanatlar dersi onun adı. İçerisinde bir sürü şey var. Kil var, pastel boya var, sulu boya var. Bunlardan her birini tek tek denediğinde, doğru yaptığında, doğru şekilde anlattığında, yaptığında öğretmen dersi, o zaman öğrencinin hoşuna gidecek, kesinlikle kendini bağlayabileceği bir hobisi ortaya çıkıyor oradan, yeteneği ortaya çıkıyor. Ya da beden eğitimi dersi. Arkadaşlarıyla beraber oyun oynayacak. Böyle kurallı, düzenli, profesyonelliğe doğru gidebilen belki yeteneklerini ortaya çıkartabilecek bir etkinlik yapacak. Beden eğitimi dersi iptal. Ortaokul, lisede zaten akademik bir hazırlık içine giriyor çocuklar. Kendileri de istememeye başlıyor. Sınav diye bir şey var. İlkokulda bile iptal neredeyse. İşte soğuk oldu, sıcak oldu, terledi, hasta oldu. Veliler de endişe duyuyor bundan. Beden eğitimi yapılmıyor. Oyun ihtiyacını kendileri bildikleri şekilde karşılıyorlar. Kendileri gördükleri şekilde karşılıyorlar. Ne görüyorlar? Sosyal medyada bir şey var, bir oyun var. Sosyal medyada genelde çarpık oyunlar var maalesef. Kesinlikle olması gerek. Sadece sosyal medya değil, dijital alem, yani cep telefonunun kendisi, sosyal medya, internet ve bilgisayar ve televizyon. Bu medyanın tamamını birleştirdiğimizde tek bir seferde bunları işlemek biraz da zor. Bunu konuşmak gerekli. Birinci tarafına tekrar başa döndüğümüzde, sorunun başına döndüğümüzde başta şunu dedik. Dedik ki yeteneği olmayanlara müzik, resim, beden eğitimi gerekli mi? Gerekli. Çünkü onlar hangi konuda yetenekli olduğunu çocuklar kendi başlarına anlayamazlar. Sevmeleri, bazı şeyleri denemeleri gerekiyor. Bedenen hareket etmeleri gerekiyor. Elleriyle bir şeyler yapıp sonucu görmek gerekiyor. İbn Haldun sanırım diyordu ki çocuk yaşlarda özellikle iki tane çöpü alsın üst üste koysun. Bunu yapsın. En basit şey bile olsa kendi eliyle yapsın diyor, yani bunu kastediyor. Bunu yapabileceği dersler sadece bunlar. Ve bunun devamındaki özellikle yetenek gerektiren alanlar üniversite düzeyine geçtiğinde biraz farklılaşıyor. O yüzden bunu ne kadar erken yaşta yaşatırsak çocukları o kadar iyi anlayacağız. İlla o alanda gitsin demiyoruz. O alanda yürüsün, o alanda sanatçı olsun, sporcu olsun demiyoruz. Olsun, olanlara da bir şey demiyoruz ama hepsi öyle olmayacak zaten. Hepsi çok iyi yapmayacak ama onların insan duygusuna hitap eden bir bölümü var. İnsanların duyguları çok geniş, çok fazla şey istiyor, çok fazla ihtiyacı var. Bunlardan çok az bir kısmıyla beslersek onu gelişmesini engellemiş oluyoruz. Açılmasını, o kendi rengini bulmasını engellemiş oluyoruz. Sadece kitap okusun, matematik çözsün, Türkçe çözsün, bunlar okula gitsin gelsin. Hayat sadece bu döngü içerisindeyse onun gelişimini engellemiş oluyor. Onların gelişimi için bunlar da gerekli. Bunlar da bir de matematiği de geliştirir. Zaten müzik, İbn Sina müziği matematik biliminin bir alt alanı, branşı olarak değerlendiriyor. Müzikte notalar, notalar arası mesafeler yani süreler tamamen matematikle ilgilidir. Matematiği iyi birisinin notayla müzik yapma ihtimali yüksektir. İyi müzik yapanın matematiği de kolay yapma ihtimali de vardır. Böyle olması gerekmiyor. Ama bunlar birbirini destekler. Resim yapan birisi boşluğu zihinde canlandırmayı iyi bilir. Matematik zaten boşlukla ilgilidir. Dünyayı algılamakla ilgilidir. Birini yapmak diğerini engellemez, destekler. İyi bir matematikçi, iyi bir Türkçeci Yanında resim de biliyorsa tahtayı güzel kullanır. Tahtayı yazısı güzel olur. Çok daha iyi algılanır. Öğrenciler bunu daha iyi takip eder. Zihninde daha çok kalır. Güzel sesi var. Müzikle bunu destekliyor. Eğitim aldıysa sosyal bilgiler anlatırken, tarih anlatırken, fen anlatırken arada bir ufak mırıldanıyorsa çok geliştirir. Hem kendisini hem öğrencileri geliştirir. Bu anlamda öğretmen olarak da yetişkin olarak da düşündüğümüzde bu alanlara ihtiyacımız var. Çocukluk çağlarında ruhsal olarak, manevi olarak ihtiyacımız var. Bizim bedenen beslenmeye ihtiyacımız olduğu kadar ruhen de beslenmeye ihtiyacımız var. Ruhun manevi anlamda beslenmesini sağlayan birkaç boyut var. Biri inançla ilgili boyut. Bağlı olmak istediğimiz, böyle güç ve kuvveti olduğuna inandığımız yüce bir varlık ihtiyacımız var. Bir de kendimize bir şekilde yakın, aynı özelliklere sahip ve aynı dünyada bulunan eşyalarla, bir takım uyarıcılarla, insanlarla bağlantı kurmak istiyoruz. Birilerini kendimize örnek alıyoruz, sanatçılara örneğin. Bunun gibi o sanatçının yaptıklarını yapmak istiyoruz. Bunların tamamından besleniyor ruhumuz. Ve bizim elimizi, bedenimizi kullanarak bir şeyler yapmamız gerek. İşte başka bir sürü insanla birlikte aynı hareketi yapmak insanların hoşuna gider. O yüzden gideriz stada birlikte tezahürat yaparız. Bin kişi beraber tezahürat yapınca ortaya çıkan sesle beraber duygu o insanı tatmin eder, rahatlatır, deşarj olmak diyoruz buna. Ya da beraber koroda şarkı söylemek güzeldir. Çocukların, özellikle ilkokul çocuklarının sınıfla beraber bir müsamerede, bir etkinlikte şiir okuması, şarkı söylemesi, marş okuması onlar için çok üstün bir şeydir. Çok önemli bir şeydir. Denemesi lazım bunları. Bunları bir de kurallı, düzenli, profesyonel ve eğitimle yaparlarsa gelişimleri için çok bulunmayacak bir nimet diyebiliriz. Bunları es geçmemek lazım. Bizim okullarımızın böyle tuzsuz yemek gibi olmasının sebebidir. Bu dersler var da yok. Öğretmenleri de çok suçlamıyorum. Öğretmenler bir şekilde sistemin de kurbanı da diyebiliriz ama biraz gayret etmeleri gerekiyor. Onlara tavsiyem burada o. Öğretmenler, özellikle bu alanla ilgili öğretmenler bütün bulundukları okullarda okula hayat getirebilirler. Müzik öğretmenleri acayip bir neşe katabilir okula. Acayip enerji, o dersten enerji alan çocuk gün boyu bütün derslerde enerjik hisseder kendine. Okula tekrar gelmek için daha çok istek duyar. Resim dersinde kendini bulan bir çocuk, resimde güzel şeyler yaptığı için o gün mutlu olan çocuk okula bağlanır. Dolayısıyla daha istekli gelir. Diğer derslere, ondan sonraki derslere daha istekli katılır. Daha bir kuvvetle odaklanarak matematik çözer. Beden eğitimi dersinde enerjisini atan, toksinleri terleyerek atan, organize bir takım etkinlikler yapan, ritmik hareketler yapan, sistematik oyunlar oynayan, bir takıma dahil olan, grubun bir parçası olan öğrenci dersin diğer bölümlerinde de o grubun parçası olduğu duygusunu hissederek yaşar. Dışlanmışlığı oradan kolayca atabiliriz. Çok fazla çocuk bunu yaşıyor okullarda. Arkadaş bulamama gibi dertleri var. Çok önemli bir sorun bu. Yani dışlanma gibi bir sorunları var. Bazıları zorbalığa uğruyor. Yalnız kalıyor çocuklar. Bir çocuğun okulda arkadaş bulamaması, yalnız kalması, dışlanması, o yaşta özellikle yetişkinlerin bile başa çıkması zor bir duygudur. Çocuklar hiç çıkamaz. Bunları bu gibi derslerle atabiliriz. Bu duyguları aşmalarını sağlayabiliriz.
Benim bir insanla konuşmam gerekiyor. Bu benim sosyal ihtiyacım. Manevi anlamda da benim kendi duyularımı geliştirmek için, bu duyular çünkü o yüzden verilmiş. Bir şeyler yapması gerekiyor. Çocuk şu anda tarlaya gidemiyor, sokağa çıkamıyor, ağaca tırmanamıyor. Ne bileyim bir şeyler yapamıyor. Bunu okulda da yapamıyor. Sadece eve git, okula git, eve git. Bu aralıkta sadece ders çalışarak bütün bu cihazın ihtiyaçlarını karşılayamıyorum. Bunlar engellenmiş hissediyor kendini ve farklı baskılara sebep oluyor. Rahatsız edici bir şey bu. Bunu aşmanın yoludur. Yani bu dersler diğer derslerden çok daha önemlidir normalde. En az matematik kadar diyelim, öyle anlaşılsın. Bu derslerin gereği kesinlikle yapılması gerekiyor. Önemsenmiyor. Biraz önemsiz geçiliyor. Bu biraz da süreç içerisinde artık öğretmenlerin de işine geliyor. Çünkü öğretmen o derste kendi işine bakıyor, öğrenci de test çözüyor. Biraz boş geçiyor, daha az yoruluyor. Yani kötü niyetli olarak söylediğim bir şey değil. Suçlama değil. Şartlar bunu oluşturmuş durumda. Ama yani gerçek anlamda bu üç branşa ait öğretmenler o dersin gereğini ne gerekiyorsa yapsalar o okulun çehresi değişir. O öğrencilerin bir anda alemi değişir. Hepsi için söylüyorum. Bir tanesi istisna kalmıyor. İlla birisi birinden alacaktır. Resimden almayan beden eğitiminden etkilenir. Beden eğitiminden etkilenmeyen müzikten etkilenir. Yetkililer de bunu dikkate alması gerekiyor. Bu derslere ağırlık vermemiz ve önem vermemiz gerekiyor. Israrla.